Şehir hastaneleri işleten firmaların dokunulmazlığı mı var? Sayıştay'ın iki bin yirmi iki Sağlık Bakanlığı denetim raporunda kamu lehine yapılması gereken düzenlemelerin yapılmaması nedeniyle kamu zararına neden olan çok sayıda işlem bulunmaktadır. Sayıştay'ın iki bin yirmi bir yılı denetim raporunda yer aldığı halde düzeltilmeyen kamu zararı doğuran işlemlerin bir kısmı aşağıda özetlenmiştir. Kamu özel işbirliği modeliyle yaptırılan şehir hastanelerinde yaptırılmayan ya da yapılmayan imalatlarla teslim edilmeyen ekipmanların yatırım tutarında meydana getirdiği azalma dikkate alınarak toplam sabit yatırım tutarının revize edilmesi yükümlülüğü yerine getirilmemiş ve sözleşmede belirtilen işlerin tamamı yapılmış gibi ödeme yapılmaya devam edilmiştir. Kamu özel işbirliği modeliyle işletilen bazı şehir hastanelerinde çamaşır, yemek, laboratuvar, görüntüleme ve sterilizasyon hizmetleri için kullanılan alanlarda görevli şirketlerin birim fiyat tekliflerine dahil olan ve işletmeci firmadan tahsil edilmesi gereken ısıtma, soğutma işlemleri için kullanılan enerji tüketim giderleriyle kat mutfaklarında kullanılan enerji giderleri tahsil edilmemiştir. Kamu özel işbirliği modeliyle işletilen şehir hastanelerinde görevli şirketler ihale dokümanı ve projelerde yer alandan daha fazla ticari alanda faaliyet yürüten, dolayısıyla daha fazla gelir elde eden şirketlerle yapılan sözleşmelerde kamu yararına bir revizyon yapılması gerekirken bu konuda bir işlem yapılmamıştır. Kamu özel işbirliği modeliyle işletilen şehir hastanelerinde inşaat işlerine yer teslimi yapılmadan başlanmasına rağmen yatırım ve sözleşmelerde işletme dönemlerine ilişkin kamu yararına revizyon yapılmamıştır. Yer tesliminden önce imalata başlanan hastanelerde görevli şirketin yer tesliminden önce yaptığı imalatların karşılığına isabet eden süre kadar işletme süresinden kesilmesi gerekirken sadece Bilkent Entegre Sağlık Kampüsü için bu işlem yapılmış, diğer şehir hastanelerinde bu doğrultuda bir işlem yapılmamıştır. Hizmete açılan veya yatırım dönemi devam eden bazı şehir hastanelerinde görevli şirketlerin K D V istisnasından yararlandırılmasına karşın sözleşmelerde kira tutarında veya süresinde indirim yapılmasına ilişkin işlem yapılmamıştır.
üç bin altmış beş sayılı yasanın geçinci yirmi dokuzuncu maddesine göre kamu özel işbirliği modeliyle inşa ettirilen şehir hastanelerinin yatırım dönemlerinde gerçekleştirilen mal teslimleriyle hizmet ifaları görevli şirketin K D V istisnasından yararlanabilmesi için üç ay içinde talepte bulunması ve maddede belirtilen şekilde kira tutarından veya süresinden e, indirim yapılacağına ilişkin taahhütnameyi idareye sunmasıyla bu taahhütnamenin idare tarafından kabul edilmesi gerekmektedir. Sayıştay'ın iki bin yirmi bir yılı Sağlık Bakanlığı denetim raporunda yer alan bu hususların iki bin yirmi iki raporunda da yer alması Sağlık Bakanlığı'nın bu konuda bir işlem yapmadığını göstermektedir. Sayıştay raporunda belirtilen hususların kamu özel işbirliği yöntemiyle yaptırılan şehir hastanelerinin tamamında yakın, tamamına yakınında gerçekleşmesi ise sistemik ve bilinçli olduğu izlenimi vermektedir. Sağlık Bakanlığı'na soruyoruz. Şehir hastaneleri iş, şehir hastanelerini işleten firmaların dokunulmazlığı mı vardır? Sayıştay'ın uyarılarına karşın sözleşmede kamu lehine sözleşme değişikliği neden yapılmamaktadır? Kamu zararına sebebiyet veren işlemlerden sorumlu personel hakkında herhangi bir işlem yapılmakta mıdır? Buradan Sağlık Bakanlığı yetkililerine soruyoruz. İşletmeci firmalara haksız kazanç sağlayan konularda kamu özel işbirliği sözleşmelerinde kamu lehine düzen, düzenlemeler bir an önce yapılmalı, raporda belirtilen hususlara ilişkin hesaplama yapılarak belirlenecek tutar işletmeci firmalardan tahsil edilerek kamuya aktarılmalıdır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu konunun takipçisi olacağız.